Bugün de gücünü milletten almayanlar, millete değil okyanus ötesine, başka ülkelere, başka kıtalara, başka liderlere göz kırpanlar kaybetmeye mahkumdur. Biz sırtımızı Amerika'ya değil millete dayıyoruz. Biz gücümüzü Trump'tan değil milletten alıyoruz. Dün işgale gelenlere kırmızı halı serenler vardı. Bugün darbe yapmak için yurtdışından icazet alanlar var. Dün ihanet ettiği halktan kopup İngiliz zırhlısıyla kaçanlar vardı. Bugün millet iradesinden korkup sandıktan kaçanlar var. Ve dün yedi düvele karşı direnenler vardı. Bugün cuntaya, cuntacılara karşı baş kaldıran Saraçhane, baş kaldıran Maltepe, seksen bir ilde sokaklara akan milyonlar, Samsun'da ilk adımı atan kahramanlar var. Hep birlikte, hep birlikte bu düzene, bu tek adam düzenine, bu cuntaya baş kaldırıyoruz, baş kaldırıyoruz, baş kaldırıyoruz.